İnsan kızgın olduğu için diğer insanlardan korkar. İnsanlardan korktuğu için de onlara kızar. Kızgın insan nasıl olsa beni engelleyecekler ya da reddedecekler beklentisi içinde öyle davranışlarda bulunur ki çoğu kez gerçekten de engellenir. Kendisiyle uyum halinde olan bir insan başkalarına dostça yaklaşır. Ama gereğinde onlara karşı çıkar ve haklarını savunmak için savaşır. Bazen ise yalnız kalmayı yeğler. Bu durumlardan hangisini yaşayacağının seçimini o andaki içsel yaşantılarına ya da içinde bulunduğu çevresel koşullara göre yapar. Buna karşılık insanlar vardır, sürekli başkalarının sevgisini ve onayını kazanmaya çalışır ve bunu yaparken de kişiliklerinden ödün verirler. İnsanlar vardır, diğer insanları sürekli karşılarına alır ve dünyaya karşı sonu gelmeyen bir öfke yaşarlar. Ya da insanlar vardır, başkalarıyla aralarına görünmez bir engel koyar, onlarla yakın duygusal ilişkiler kuramazlar. Süreklilik gösteren bu üç tür tutumun her birinin gerisinde korku ve kızgınlık duyguları bulunur.